İsrail'in saldırılarının boyutları değişmeye başladı. Artık savaşı nasıl tanımlayacağız? Çok boyutlu şekilde tanımlayacağız elbette. Konuşacağız şimdi hepsini. Bunların son iki gündür gerçekten artık şu telefonlardan korkmaya başladık ya, bunları konuşalım. Terör ve güvenlik uzmanı akademisyen doçent doktor Ali Fuat Gökçe tam da karşımda. Sayın Gökçe, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Lara Hanım.
Çok teşekkürler. E, şimdi Sayın Gökçe, şöyle ki yüksek lisansta e, siyaset dersimde çok sevdiğim bir hocam şöyle bir şey söylemişti. Öyle savaşlar, öyle günler göreceğiz ki e, bir sivrisinekmiş gibi burnunuza e, o aslında işte bomba diyeyim artık, her ne dersiniz cihaz, bir sivrisinek gibi burnunuza konabilir ve patlatabilir sizi demişti. Biz nasıl olur, bu kadar da olur mu, bu kadar profesyonel olur mu demiştik. E şimdi bizim şu cihazlarımız patlıyorsa zaten mutlaka e, o sivrisinek görünümü de verilir gibi duruyor. Öyle değil mi Sayın Gökçe? İlk önce bunun için neler söylersiniz?
Evet, Lara Hanım, bakınız hem konvansiyonel savaşta, yani iki devletin yapmış olduğu savaşta, hem asimetrik savaşta işte terör örgütleri başta olmak üzere paramiliter grupların girişmiş olduğu, taraf olduğu savaşlarda gelişen teknoloji savaş sahasına, çatışma alanlarına olduğu gibi yansımaktadır.
Hı hı.
Özellikle de terör örgütlerinin on bir Eylül iki bin bir saldırılarından sonra e, teknolojideki gelişmeleri bu saldırıyla birlikte eylemlerinde, eylemlerindeki yöntemleri, eylem yöntemlerini dökmesi, uygulaması gün geçtikçe de devam ediyor. Bunu da tabii ki ulus devletlerin yapması, İsrail gibi ulus devletlerin yapması pek şaşırtmaması lazım. Çünkü e, işte hatırlayalım, size de derslerde mutlaka anlatmışlardır. İşte nükleer, nükleer silahlardan önce biyolojik silahların ilk kez bin dokuz yüz on beş yılında Almanlar tarafından kullanıldığını biliyoruz.
Evet.
Bakın, muharebe sahasına bir biyolojik ve kimyasal silah sokuldu bin dokuz yüz on beşte Birinci Dünya Savaşı'nda. Ardından nükleer silahlar sokuldu. Yani savaş sahası gelişen teknolojiye bağlı olarak çeşitli enstrümanlar sürülerek çeşitlendiriliyor ve e, çok fazla zayiat verdirmek, çok ucuz maliyetli ama e, oldukça fazla zayiat verdirme yöntemleri teknolojiyle birlikte, gelişen teknolojiyle birlikte savaş sahasına, muharebe sahasına yansıtılıyor. İşte bu da öyle. Siber saldırı da öyle. Yani bugün İsrail Hizbullah'ı hedef olarak aldı. Çünkü e, iki hedefi var biliyorsun. Biri Hamas, biri Hizbullah. Hamas'ı bir şekilde güneyde, e, Gazze şeridinde şu anda onunla mücadelesini yapıyor. İstediği başarıyı elde edememiş olsa bile ikinci en büyük tehdit olarak Hizbullah'ı görüyor ve Hizbullah üzerinde bir e, kara harekatı yapmaktan da çekiniyor.
Evet.
Bak, çekiniyor diyorum çünkü Gazze şeridi gibi olmayacak.
Evet.
İşte bunun için de savaşın başka bir boyutta e, Hizbullah'a ne kadar daha fazla, ne kadar çok ağır zayiat verdirebilirim düşüncesiyle teknolojiye yapmış olduğu yatırımın meyvelerini topluyor. Bakın açık net bir şekilde söylüyorum.
Meyvelerini topluyor. E, o yüzden teknolojiye yatırım yapmamız lazım ki bu milli ve yerli olursa ancak güvenebiliriz noktasına geliyoruz son olarak ama şimdi Sayın Gökçe, şöyle vaktimiz de dar olduğu için kusura bakmayın sözünüzü kesiyorum.
Evet, çok büyük bir yatırım yani.
E, şöyle bir soru sormak istiyorum. Şu anda e, önemli bu sorunun cevabı. İki teori üzerinde duruluyor. Şimdi e, eş zamanlı bir patlamadan bahsediyoruz. Küçücük bir cihazdan bahsediyoruz. Şimdi bu küçücük cihazlara acaba üretim aşamasında mı bu bomba etkisi yaratacak cihaz veya çip, artık her neyseniz, her ne derseniz o yerleştirildi de aynı anda eş zamanlı olarak patlatıldı. Belli bir günde bir tuşu mu vardı bunun? Yoksa o cihazların e, yazılımına e, hack, yani yazılımına bir şekilde erişip veya o cihazlar hacklenip bir şekilde pilleri ısıtılıp o şekilde mi patlatıldı diye iki önemli teori e, üzerinde konuşuluyor. Ne, siz ne dersiniz, ne düşünüyorsunuz? Yani bu küçücük cihazlar nasıl oldu da bir el bombasına dönüştü?
Şimdi Bahar Hanım bakınız, e, ikinci ihtimalden başlayalım. Yani yazılımına müdahale edip e, o cihazları sonradan e, frekans yollanarak bataryaları, pilleri patlatıldı dediğimiz zaman e, bu kadar yüksek miktarda basınçla e, etki yapması mümkün değil o küçücük pilin. Ancak alev alabilir. Yani cep telefonları bu cihazlardan daha büyük. Onların pilleri patladığı zaman alev alıyor. Belli bir yerde e, sabit olarak yani orada duruyor. Fazla bir etkisi olmuyor. Şimdi bunu yaptığı zaman, o zaman pili eğer bu kadar çok büyük bir etki yaratmak istiyorsa, insanları öldürmeye yönelik daha fazla yaralanmalarına neden olmak istiyorsa o zaman da piller üzerinde yerleştirdiği piller üzerinde de oynama yapmıştır. Pillerin içerisine bazı küçük patlayıcılar e, enjekte etmiş olabilir. Ama bu da riskli. Kendisi sinyal göndermeden de herhangi bir şekilde bu pil ısınarak da işte herhangi bir zamanda da patlayabilir. Dolayısıyla bu biraz zayıf ihtimal. Ama ilk başta bu Hizbullah'ın bunu alacağını istihbari faaliyetlerle bunu e, kendileri öğrenip üretici firmadan bu cihazları alıp üzerine, içerisine, belirli bir yerine, e, belli bir miktarda, bu miktarını bilemiyoruz, bir e, patlayıcı maddeyi yerleştirdikten sonra ardından pil vasıtasıyla patlayıcı madde harekete geçirilmiştir.
Ya, e, peki Hizbullah tuzağa mı düşürülmüş oluyor o zaman?
Bakınız bir patlayıcı madde tabii, tabii Hizbullah'ta bir güvenlik açığı var.
Evet, güvenlik.
Hizbullah bu konuda yani oldukça iyi gizlenen, e, kendi elemanlarını oldukça iyi kamufle eden, e, gizliliğe önem veren Hizbullah'ın Bu konuda bir güvenlik zafiyeti olduğunu e, işte dış dünyadan almış olduğu malzemeleri alırken e, istihbari faaliyetleri yeterince çalıştırmadığı kendine yönelik olarak kendisini e, ve aynı zamanda bunları da dediğimiz gibi alarak kontrol etmediği de anlaşılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir durumda biraz önce de dediğim gibi bu eğer içerisinde bir patlayıcı varsa bunun mutlaka pil vasıtası harekete geçirilmesi lazım. Yoksa patlayıcı durduk yere patlamaz. Bir e, işte harekete geçirici mekanizma lazım. O da ısıdır. Isıyla, o ısıyla sağlayan da pildir. E, bu da bir müdahaleyle, frekansla, e, bir yöntemle o pilin aşırı e, ısıtmasıyla olur. Ama dediğiniz gibi bütün bunlara baktığımızda bugüne kadar patlamamış cihazlar eğer bugün patlıyorsa o zaman şunu söyleyebiliriz. O coğrafyada, o ortama, ben ortam saldırısı diyorum. Bakınız daha önce terörle mücadelede çok sık rastladığımız telefon ve telsiz vasıtasıyla patlatılan mayınlar ve patlayıcı maddeler vardı.
Hı hı.
Terör örgütlerinin kullanmış olduğu. Onlar belli bir noktada, tek bir noktada, tek bir yerde belirli birkaç patlayıcı patlayabilirdi. Ama bu tek bir nokta değil. Bir şehrin her tarafında, bir bölgenin her tarafında, bölge diyorum, işte aynı anda patlatılan cihazlardan bahsediyoruz. O zaman bölgeye, ortama, o bölgedeki ortama bir sinyal gönderiliyor.
Hı hı.
Bir frekanslarda e, frekansların oynama yapılıyor. Oraya bir güç gönderiliyor ve piller aktif ediliyor. Daha fazla ısınması sağlanıyor. Dolayısıyla bu e, dünya tarihinde de ilk uygulanan bir yöntemdir. Bugüne kadar bununla ilgili herhangi bir örneği yok. Bunu tarih kitapları, siyaset bilimi kitapları yazacaktır mutlaka. Ama dediğiniz gibi de bu bir Hizbullah açısından da güvenlik zafiyetidir. İsrail bunu yaparak düşman üzerinde, yani kendisinin görmüş olduğu, düşman olarak değil, e, belirtmiş olduğu Hizbullah üzerinde bir psikolojik üstünlüğü de kazanmıştır. Çünkü çok ucuz maliyetle, çok az bir çabayla belki de oldukça fazla insanı etkilemiştir, yaralamıştır.
Bu çağrı cihazı alınırken çok e, kapsamlı bir araştırma yapılmıyor mu peki? Çünkü akşamın bir haberini okuduk bugün seyircilerimize. Şimdi bu çağrı cihazlarının üreticisi görünen bir kadın var ve gerçekten işte kadının profili çok güzel aktarılıyor. Güzel okullardan mezun, iyi bir e, uzman olduğu belirtilmiş, kadının profil fotoğrafı dahi var. Fakat kendisi yok. Yani e, zaten güvenlik zafiyetinden bahsediyoruz ama e, telsizler alınıyor, bu şekilde cihazlar alınıyor. Bir taraftan da bunların çok iyi bir şekilde araştırılıp alındığını söyleyemiyor muyuz o zaman biz?
Kesinlikle bunun yapılması lazım. Ama işte bunu Hizbullah olarak almıyorlar. Onu o bölgedeki bir e, güvenlik şirketi ya da herhangi bir kuruluş olarak, özel şirket olarak sipariş vermişlerdir.
Hı hı.
Bakın bunu biz Hizbullah.
O zaman o özel şirkete de mi güvenmemek gerekiyor acaba? O da bir aracı rol çünkü.
Şimdi bu tabii bakın bu işte özel şirket dediğimiz aslında Hizbullah. Yani ama Hizbullah biz, biz, biz işte Hizbullah'ız demiyorlar.
Hı
Biz bir şirketiz. Bu şirket üzerinden bunu satın alıyor.
hı.
Bunu işte satın alan aslında kendileri Hizbullah e, üyesi olan kişilerin bu kontrolü yapması lazım. Araştırma yapması lazım. Bu araştırma da yapılmadı. Bu açık net bir şekilde ortada. Çünkü bakınız şimdi aslında bizler de bireysel vatandaş, yani kişiler olarak da işte cep telefonu satın alıyoruz değil mi? Cep telefonunun üzerinde üretici firma kaç gram olduğunu yazıyor. Bunun aldığınız zaman eğer içerisinde bunu tarttığınız zaman içerisinde farklı bir mekanizma varsa o zaman neden diye sorgulamak lazım. Yani yüz gramsa yüz beş gram gelirse bu beş gram neden diye aslında sorgulamamız lazım.
Hı hı.
İşte bunun gibi çok basit detayları yapılmadığı görülüyor.
Hı hı.
Ki siz bir e, kurtuluş mücadelesi yapıyorsunuz, İsrail'le mücadele yapıyorsunuz. İsrail gibi e, Mossad'a sahip, C I A destekli bir ülkeye karşı mücadele yapıyorsunuz ve cihaz satın alıyorsunuz.
Evet.
Günümüz teknolojilerin geliştiği bir dönemde, çok üst seviyeye ulaştığı bir dönemde teknoloji üreten bir ülkeyle mücadele yapıyorsunuz ve bu şekilde basit hatalar yapıyorsunuz. Tabii ki Hizbullah da bunu kendisi sorguluyordur yani. Zaten İran açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Hizbullah'ın bugüne kadar yapmış olduğu en büyük güvenlik zafiyeti diye belirtti bunu İran'da Hizbullah açısından.
Hı hı.
Bunu da kendi içerisinde sorgulayacaklardır. Çünkü az bir rakam değil. Ara beş bin tane cihaz patlatılıyor.
Evet.
E, yani beş bine yakın cihaz patlatılıyor. beş ay önce almışlar. Burada da İsrail istihbaratında işte daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi teknolojiyi A B D destekli olarak nasıl etkin kullandığını görmek lazım. Ona göre de bizler de yerli ve milli yazılımlara ağırlık vermemiz lazım. Çünkü e, bunlar gelişen teknoloji, bu, bu teknoloji, İsrail'in üretmiş olduğu bu teknolojinin ilk başta konuşmanın başında belirttiğim gibi terör örgütleri bunu kullanmaya kalkarsa ve terör örgütlerinin eline geçerse o zaman siz artık gerisini düşünün. E, çok vahim sonuçlar ortaya çıkabilir. E, bu, işte bu
Tabii yani ben şunu söylüyorum, İsrail'in baktığımızda biz hedefinde değiliz ama ne yazık ki hedef listesindeyiz. Şimdi bir de bu savaşların evrildiğini düşünürsek biz de aslında kendimize dönüp kendi e, sağlığımızı, kendi güvenliğimizi korumakla mükellefiz elbette. Ve bunu e, elbette dışarıya bağımlı şekilde değil, içsel olarak e, kaldırmamız gerekiyor. Peki bu durumda ben şunu sormak istiyorum. Yerli ve milli, e, altını çizerek söylüyorum. Yerli ve milli üretim yapacak insan gücümüz var mı bizim şu anda Sayın Gökçe?
Kesinlikle var. Zaten yapıyoruz. Yapıyoruz.
Çok güzel.
Bakın bir de zaten yapıyoruz. Bizim bugün terörle mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, evet, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin olsun, güvenlik güçlerimizin olsun kullanmış olduğu telsizler, cihazlar hepsi yerli ve milli yazılımla kriptolanmıştır.
Birkaç cümleyle toparlarsak çok.
Bunlar bu şekilde kullanılmaktadır ki güvenlik birimlerinin kendi aralarında yapmış olduğu konuşmalar sadece telsiz değil, diğer o internet görüşmeleri dahil, yazışmaları dahil yerli ve milli yazılımla e, donatılmış kriptolanmış sistemler vasıtasıyla yapılmaktadır. Normal o e, bildiğimiz piyasa internetiyle yapılmamaktadır.
Evet.
E, buradaki e, e, kriptolanmış sistemler kullanılmaktadır. Hem Savunma Bakanlığı'nda hem emniyette hem de jandarmada. Dolayısıyla bu konuda bir sıkıntı yok. İnsan gücümüz var ama bunun bu kadarı yeterli dememek lazım. Teknoloji sürekli gelişiyor. Gelişen teknoloji daha ne kadar iyisini yapabilirim sorusunu sorarak sürekli e, dikkatli olmak lazım, tetik olmak lazım. Sürekli bunları geliştirmek lazım diye düşünüyorum.
Evet. İçimize su serptiniz en azından bu son sorumla birlikte. Çok teşekkür ederiz Sayın Gökçe. Ee, bizi aydınlattığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Değerli izleyiciler,